Bugün sizlere akvaryum hobi çalışmamı anlatacağım. Akvaryum hobiciliği hem eğlenceli hem de faydalı bir uğraştır. Akvaryumda canlıları izlemek, onlara bakmak, onlarla ilgilenmek hem stresimizi azaltır hem de doğaya yakınlaştırır. Akvaryum hobiciliği yapmak isteyenler için bu videoda kendi akvaryumumdan örnekler vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Akvaryumum seksen santimetre uzunluğunda, yirmi dokuz santimetre genişliğinde ve kırk iki santimetre yüksekliğindedir. Toplam hacmi doksan yedi litredir. Akvaryumumun altında malzemelerimi sakladığım bir dolap vardır. Akvaryumumun içinde akvaryum kumu, akvaryum ısıtıcısı, dış filtre ve iç hava motoru bulunmaktadır. Bu malzemeler akvaryumumun temizliği, sıcaklığı ve oksijen seviyesi için önemlidir. Akvaryum kumu, akvaryumun tabanını kaplayan ve bitkilerin köklerine destek olan bir malzemedir. Akvaryum kumu seçerken hem estetik hem de fonksiyonel olmasına dikkat etmek gerekir. Benim kullandığım akvaryum kumu, siyah renkli ve bitkili akvaryumlar için uygun olan bir kumdur. Akvaryum kumu, akvaryumunuzun büyüklüğüne göre üç ile beş santimetre kalınlığında olmalıdır. Akvaryum ısıtıcısı, akvaryumun suyunun sıcaklığını ayarlayan bir cihazdır. Akvaryum ısıtıcısı seçerken, akvaryumunuzun hacmine göre uygun güçte olan bir ısıtıcı almalısınız. Benim kullandığım akvaryum ısıtıcısı, doksan yedi litrelik akvaryumlar için uygun olan ve yüz elli watt gücünde olan bir ısıtıcıdır. Akvaryum ısıtıcısı, akvaryumunuzun arka tarafına, dış filtrenin yanına yerleştirilmelidir. Akvaryum ısıtıcısı, akvaryumunuzda beslediğiniz balıkların ihtiyaç duyduğu sıcaklığı sağlamalıdır. Benim akvaryumumda beslediğim balıklar yirmi iki ile yirmi sekiz derece arasında bir sıcaklık isterler. Bu yüzden akvaryum ısıtıcımı yirmi beş dereceye ayarladım. Dış filtre, Sansan H W altı yüz üç B. Akvaryumun suyunu temizleyen ve dolaştıran bir cihazdır. Dış filtre seçerken akvaryumunuzun hacmine göre uygun debide olan bir filtre almalısınız. Benim kullandığım dış filtre yüz elli litrelik akvaryumlar için uygun olan ve saatte dört yüz litre su dolaştıran bir filtredir. Dış filtre, akvaryumunuzun altındaki dolaba yerleştirilmelidir. Dış filtrenin giriş ve çıkış hortumları, akvaryumunuzun arka tarafından akvaryuma bağlanmalıdır. Dış filtrenin içinde mekanik, biyolojik ve kimyasal filtreleme yapan malzemeler bulunmaktadır. Bu malzemeler, akvaryumun suyundaki yem artıkları, balık dışkıları, bitki artıkları, amonyak, nitrit, nitrat, fosfat gibi zararlı maddeleri temizler. Dış filtrenin malzemeleri düzenli olarak yıkanmalı ve değiştirilmelidir. İç hava filtresi, akvaryumun suyuna hava veren ve suyu hareketlendiren bir cihazdır. İç hava filtresi seçerken akvaryumunuzun büyüklüğüne göre uygun boyutta olan bir filtre almalısınız.
Benim dış filtre almazdan önce kullandığım iç hava filtresi, yüz litrelik akvaryumlar için uygun olan ve on santimetre uzunluğunda olan bir filtredir. İç hava filtresi, akvaryumunuzun ön tarafına, orta seviyeye yerleştirilmelidir. İç hava filtresinin içinde hava taşı ve sünger bulunmaktadır. Hava taşı, hava pompasından gelen havayı akvaryuma verir. Sünger, akvaryumun suyundaki yüzen partikülleri tutar. İç hava filtresinin süngeri düzenli olarak yıkanmalıdır. Hava motoru, akvaryum suyuna hava veren ve içeride yaşayan canlılara gerekli oksijeni sağlayan cihazdır. Birçok çeşidi bulunmaktadır. Bendeki küçük boyutlu tek çıkışlı olanıdır. Akvaryumumun içinde çeşitli bitkiler ve balıklar bulunmaktadır. Bitkiler akvaryumun estetiğini arttırır, balıklara saklanma ve üreme alanı sağlar, suyun oksijen seviyesini yükseltir, suyun nitrat seviyesini düşürür ve alg oluşumunu engeller. Balıklar akvaryumun canlılığını arttırır, bitkilerin büyümesine yardımcı olur, akvaryumun dengesini sağlar ve bize keyif verir. Akvaryumumda kullandığım bitkiler şunlardır. Su sümbülü. Akvaryumun arka tarafına dikilen uzun ve ince yapraklı, beyaz çiçekli bir bitkidir. Su sümbülü, orta derecede ışık ve gübre ister. Su sümbülü, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Su sümbülü akvaryumunuzda yükseklik kazandırır ve balıklara saklanma alanı sunar. Tilki kuyruğu. Akvaryumun arka veya orta tarafına dikilen, kırmızı veya yeşil renkli, tüylü yapraklı bir bitkidir. Tilki kuyruğu, yüksek derecede ışık, gübre ve karbondioksit ister. Tilki kuyruğu, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Tilki kuyruğu akvaryumunuzda renk kontrastı oluşturur ve balıklara saklanma alanı sunar. Bacopa monnieri, akvaryumun arka veya orta tarafına dikilen, yeşil renkli, küçük ve yuvarlak yapraklı bir bitkidir. Bacopa monnieri, orta derecede ışık ve gübre ister. Bacopa monnieri, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Bacopa monnieri, akvaryumunuzda yoğunluk kazandırır ve balıklara saklanma alanı sunar. Aquatics Limnophila sessiliflora, akvaryumun arka veya orta tarafına dikilen, yeşil renkli, uzun ve ince yapraklı bir bitkidir. Aquatics Limnophila sessiliflora, düşük derecede ışık ve gübre ister. Aquatics Limnophila sessiliflora, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Aquatics Limnophila sessiliflora, akvaryumunuzda hacim kazandırır ve balıklara saklanma alanı sunar. Akvaryumumda beslediğim balıklar şunlardır. Vatoz. Akvaryumun tabanında yaşayan, kahverengi renkli, bıyıklı ve pullu olmayan bir balıktır. Vatoz, akvaryumun tabanındaki yem artıklarını ve bitki artıklarını yer. Vatoz, akvaryumun temizliğine katkıda bulunur.
Vatoz, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Vatoz, akvaryumda tek başına veya grup halinde beslenebilir. Benim akvaryumumda bir tane vatoz bulunmakta. Japon balığı, akvaryumun orta ve üst seviyelerinde yaşayan, kırmızı, sarı, beyaz, siyah gibi çeşitli renklerde olan yuvarlak ve büyük gözlü bir balıktır. Japon balığı, akvaryumun en popüler ve en sevimli balıklarından biridir. Japon balığı, akvaryumda çok fazla yem yiyen ve çok fazla dışkılayan bir balıktır. Bu yüzden Japon balığı beslerken akvaryumun su değişimine ve filtre temizliğine dikkat etmek gerekir. Japon balığı, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Japon balığı akvaryumda grup halinde beslenmelidir. Benim akvaryumumda dört tane Japon balığım var. Moli. Akvaryumun orta ve üst seviyelerinde yaşayan, siyah, beyaz, sarı, turuncu gibi çeşitli renklerde olan uzun ve sivri kuyruklu bir balıktır. Moli, akvaryumun en kolay ve en hızlı üreyen balıklarından biridir. Moli, akvaryumda hem bitkisel hem de hayvansal yemler yiyebilen bir balıktır. Moli, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Moli, akvaryumda grup halinde beslenmelidir. Benim akvaryumumda iki tane moli balığım var. Bir tanesi erkek, bir tanesi dişi. Dişi moli hamile ve doğum yapma sürecine gelmedi. Bunu karnının şişliğinden anlayabilmektesiniz. Lepistes, akvaryumun orta ve üst seviyelerinde yaşayan, kırmızı, sarı, mavi, yeşil gibi çeşitli renklerde olan, yuvarlak ve kısa kuyruklu bir balıktır. Lepistes, akvaryumun en kolay ve en hızlı üreyen balıklarından biridir. Lepistes, akvaryumda hem bitkisel hem de hayvansal yemler yiyebilen bir balıktır. Lepistes, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Lepistes, akvaryumda grup halinde beslenmelidir. Benim akvaryumumda iki tane lepistes balığım var. Bir tanesi erkek, bir tanesi dişi. Dişi lepistes hamile kaldı ve küçük bir akvaryuma aldım. Dokuz tane yavru lepistes doğurdu. Şimdi yavruları videoda gördüğünüz küçük akvaryumda ayrı olarak büyütmekteyim. Yaklaşık bir ay sonra büyük akvaryuma geçişlerini sağlayacağım. Çöpçü balığı. Akvaryumun tabanında yaşayan gri veya kahverengi renkli, bıyıklı ve pullu olmayan bir balıktır. Çöpçü balığı, akvaryumun tabanındaki yem artıklarını, bitki artıklarını ve balık dışkılarını yer. Çöpçü balığı, akvaryumun temizliğine katkıda bulunur. Çöpçü balığı, akvaryumun suyunun sertliğine ve pH'ına uyum sağlar. Çöpçü balığı, akvaryumda tek başına veya grup halinde beslenebilir. Benim akvaryumumda iki tane çöpçü balığım var. Bir akvaryumun olmazsa olmazlarından diyebileceğimiz balıklardır.
Dilerseniz bu balıklara uyum sağlayan plati, kılıç kuyruk gibi türleri de ekleyebilirsiniz. İleride bu türleri de ekleyeceğim. Dikkat edilmesi gereken canlı doğuran balıklarda yavruların diğer balıklar tarafından yenebilme durumu söz konusu oluşundan bitkileri çoğaltabilirsiniz veya benim yaptığım gibi ikinci bir akvaryuma hamile balığı alarak rahat edebilirsiniz. Akvaryum ile balık beslemek isteyenler için size şunları tavsiye ederim. Akvaryumunuzu balıklarınızın ve bitkilerinizin ihtiyaçlarına göre seçin. Akvaryumunuzun büyüklüğü, şekli, malzemeleri, bitkileri ve balıkları uyumlu olsun. Akvaryumunuzu temiz ve aydınlık bir yere yerleştirin. Akvaryumunuzun güneş ışığı almasını engelleyin. Akvaryumunuzun elektrik prizine yakın olmasını sağlayın. Akvaryumunuzu düzenli olarak bakım yapın. Akvaryumunuzun suyunu haftada bir kez yüzde yirmi ile otuz oranında değiştirin. Akvaryumunuzun filtrelerini ayda bir kez temizleyin. Akvaryumunuzun camlarını yosun kazıyıcı ile silin. Akvaryumunuzun bitkilerini gerektiğinde budayın. Akvaryumunuzun tabanını çakıl vakumlayıcı ile temizleyin. Akvaryumunuzu uygun koşullarda tutun. Akvaryumunuzun suyunun sıcaklığını ısıtıcı ile ayarlayın. Akvaryumunuzun suyunun oksijen seviyesini hava filtresi ile sağlayın. Akvaryumunuzun suyunun sertliğini, pH'ını ve amonyak, nitrit, nitrat, fosfat gibi değerlerini test kitleri ile ölçün. Akvaryumunuzun suyunun değerlerini uygun kimyasallar ile düzenleyin. Akvaryumunuzu uygun şekilde besleyin. Akvaryumunuzun balıklarını günde iki kez az miktarda ve çeşitli yemler ile besleyin. Akvaryumunuzun bitkilerini haftada bir kez uygun gübreler ile besleyin. Akvaryumunuzun balıklarını ve bitkilerini ihtiyaçlarına göre karbondioksit verin. Akvaryumunuzu uygun şekilde üretin. Akvaryumunuzun balıklarını uygun eşleşmeler ile çiftleştirin. Akvaryumunuzun balıklarının yavrularını ayrı bir akvaryuma alın. Akvaryumunuzun balıklarının yavrularını özel yemler ile besleyin. Akvaryumunuzun bitkilerini uygun yöntemler ile çoğaltın. İşte arkadaşlar bu kadar. Umarım akvaryum hobi çalışmamı beğenmişsinizdir. Bu videonun sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın, yorum yapın ve kanalıma abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.